Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Aa! Bugün sizlerle birlikte Modlu Survival'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Anam.
<laughs> Yanlışlıkla oldu bu.
Ama benim Creeper'ım yok ya. Ben çok özeniyorum sana.
Ben... Bir de baksana be.
Arı gitmiş, arı gitmiş, arı gitmiş.
Bende duruyor.
Ya arı neden gitti ya?
Dur ben sana bir ara bulup geleyim.
Yok, ben map'ten hallederim. Aa! Map'ten halledişim.
Kanka az kullandığın gidiyor. Ne kadar az kullanırsan o gidiyor.
Çok da olabilir. Ben çünkü daha demin kullandım. Ben de balık kasacağım.
Kanka at öldürürsen ne olur?
Bir şey olmaz.
At olacağım. At olacağım. At olacağım. At olacağım. Yeah! Biz at değiliz. At. Çok akıllı bu Bartu bu arada.
Lan senin kedinmiş zaten ya.
Ben de kedi. <laughs> Evcil kedi miymiş?
Ha, öldüreceğim dur.
Ben Hayır, sakın Bartu. Bartu seni görebiliyorum.
Öldürdüm.
Bartu chatte yazıyor kanka. Kedi Bartu Sok tarafından katledildi diye.
He.
Yemezler kanka.
Bir kere vurdum ama.
Sen bir kere vurdun mu onu?
Yok, şaka yaptım, şaka.
Sen bir kere vurdun yani onu.
Hayır.
Sen ona bir kere vurdun mu? Sen bir kere ona mı vurdun ha?
Bu bölümde Ahmet Mustafa ile 1 saat 2 5 saat konuşmayacağıma söz verdim. Çünkü onun yüzünden bir video çok kötü oldu.
<laughs>
Ben oraları 2 saat 2x alacağım bir de. Lan zombi yürü git şuradan. Ha, ölmüyor da. Lan sen misin o?
Nasıl kandırdım ama?
Lan oğlum. Ya oğlum balım ha.
Zombi mi var? Kanka denizde bir tane balık var. Tüm balıkları öldürüyor. Ne yapmalıyım?
Bilmem.
Bartu arkana bak.
<laughs> Öldü.
Ha? Yiyeceğim.
Evet, Ahmet bana yiyecek.
<laughs> Trileçe yiyeceğim. Aa, Enderman'i kes.
Aa, iki kişi oldular, iki kişi oldular, iki kişi oldular.
Oo! Ya Ahmet sensin o ya.
Hayır bak elimde kaynak taşı tutuyor. <laughs> Kanka iki kişiler, iki kişiler,
Ya Ahmet ya yürü git şuradan.
iki kişiler.
<laughs> Ya Ahmet. Ahmet!
<laughs> Enderman öldürdü bak bana kızamazsın. Şimdi hangi Enderman'ı öldürdüğünü nereden anlayacaksın?
Niye?
Şşş, Bartu'ya mı bulaştın sen?
Sen öldürdün.
Sen Bartu'ya mı bulaştın lan?
Lan daha demin beni öldürüyordu ya.
Kanka bir saniye ne yapacağım biliyor musun? Ben Creeper gitmiş bende. Şunu öldürelim.
Ah! Ya ben öldürecektim ya.
Artık Creeper'ım var lan. Amanıza koyayım sizi. Oo Ender Pearl.
Ayıp. Ya oğlum bir...
Hayır! O benim. Bartu beni öldürmeye kalktın ya. Sana inanamıyorum.
<laughs> Öldü.
Eşyalarımı bırak.
Lan tek vuruşta öldüm bir de ya.
<laughs> Kanka. <laughs> Çok tepkim çok garipti. Oo bak çok havalı oldum. Artık elinde bir şey tutan Enderman'im. Bartu sevgilin var mı?
Yok.
Lan bir tane domuz bana vuruyor. Bartu ne yapayım?
Kaçıyor. Aa, dur koyun keseceğim. Bekle yakayım.
Hayır. Hayır. Kanka.
Yakayım ilk önce de.
Aha oldu. Pembe koyunum ben. Bırak beni.
Pembe değil ki o, mor.
Pembeyim ben.
Ya.
Kanka aa. Aa artık pembe olamıyor. Kanka.
Pembe bu bak, pembe bu.
Kanka bir dakika ben şimdi Creeper olduğumda. Kanka pembesi de var. Bir dakika ben Creeper olduğumda nasıl şarjlı olacağım? Aa olabiliyorum. Aa şarjlı Creeper'ım artık. Yuhuu. Biraz güçlüyüm sanırım. Bırakın lan onu.
Oo lan.
Sen bana mı sıktın? Sen bana mı sıktın?
Oo! Oğlum ölüyordum lan.
Kanka ben koyunların yanında patlamayı çok seviyorum.
Lan yürü git şuradan.
Hayır yanıyorsun. İyi misin yandın? İyisin değil mi?
Ben seni yaktım.
Ahmet Kerem, yediğin şey çikolata mı o?
Efendim anne.
Aç olduğunda.
Çikolata yemedim.
Emin misin? Şu ne Ahmet Kerem?
Hayır.
Şu neydi?
Çikolata.
Kıyafetini niye çıkarmadın oğlum?
Üşendim.
Ahmet Kerem.
Efendim anne.
He, Bartu'nun kaç yaşı varmış denemede o?
Bartu kaç yanlışım vardı son denemede? Gerçi onunki saçma sapan bir şeymiş onlarınki.
Ne?
Bartu son denemede kaç yanlışım vardı?
Ne?
Son denemede kaç yanlışım vardı?
Yanlışım mı? Senin kaç yanlışın vardı?
<laughs> Sen söyle bir şey olmaz.
<laughs> Benim 15 falan da.
Ahmet Kerem.
Benim 11'di.
Beşinciydim ben. Okul genelinde.
Nasıl oğlum, Mustafa 7.yim dedi 12 yanlışla.
La oğlum o yalan atıyor ya.
Ha doğru olabilir işte.
O yalan atıyor. O 30 17. mi öyle bir şey.
Oğlum abartma Mustafa o kadar mal değil.
Allah çarpsın 17. o.
Neyse ben şöyle tatlı bir koyun olayım.
Neyse benim kolayıma geldi.
Kanka senin bu koyunun pembesi nerede? Hani pembe koyun ben göremiyorum.
Sen renk körsün.
Ben de olabilirim.
Kedi kedi kedi. Kedi gel buraya, kedi gel. Kedi gel. Gel kuçu kuçu, gel kuçu kuçu.
O ben değilim bu arada.
Bak. Aa hayır. Hayır, kediyi öldürecek.
Abi bu da olur. Bu da pembe sayılır ya.
Gel. Gel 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 gel. Gel. Aa, kedim oldu. Kedim oldu. Ve aynı bana benziyor. Gel buraya şimdi sana bu bir şey diyeceğim, bu kedi bana teleportlanır değil mi?
Eğer oturtmazsan teleportlanır.
Tamam.
Sal beni.
Oo, ölüyordum. Base'e gittim.
Ama öyle teleportlanırsan sarı teleportlanmaz.
Teleportlandı. <laughs> Ona yer yapacağım özel.
Nereye yapıyorsun bu yeri?
Benim base'in oraya.
Aa! Zombi köylü olacağım.
Tamam şöyle de kapattım. Tamam. Adı ne olsun? Muhittin olsun. Muhittin'in yeri. Aa biz videodaydık değil mi lan? Aa.
Ana. Ciddi misin? Sen bu itini buraya mı kapattın?
Evet. Hoppa.
Niye yaptın öyle?
Aa! İşte tek sıkıntı o.
Kanka yarasa ol. Gerçi yarasanın da canını baya baya az.
Oh, ölüyordum.
İşte bir tane tavuk da oradan aşağı geliyor, bakabilirsin. Ben biraz insan olayım. Sıkıldım.
Ay seni tavuk sandım. Oğlum bunlardan ok çıkıyor.
Ay seni koyun sandım.
Benim için çok iyi ya.
Ya siktir git ya.
Ayıp.
Siktir git ya.
Nerede lan bunların spawnları? Kavruk.
Bir şey söyleyeyim, bunlar bana sinirli mi? Buram üstüme atladı ya.
Tamam. Oğlum lan.
Kanka Bartu. Bak şimdi uzak dur tamam mı bunlardan? Çok yaklaşma, Creeper'ım ben patlayacağım. Sen de Creeper ol, sen de Creeper ol.
Oğlum bende creeper var mı ki? Yok bende creeper.
Var diyor oğlum.
Nasıl var ya? Yok. Ben mi körüm? Aa, kavruk olabiliyorum artık.
Sen körsün. Kavruk ne lan?
Şu var ya daha demin bize saldıranlar.
Amına kozu.
Korktum.
Patlamaya mı?
Ha.
Oğlum aşırı zevkli lan. Böyle adam benden hiç şüphelenmiyor.
Bir kalbim var.
Canım arkadaşım derken tak.
Bir kalbim var. Ay bir kalbim var. Bir kalbim var. Ne yapayım?
Oyundan çık, oyundan çık, oyundan çık, oyundan çık.
Yok bir şey olmaz bana. Ben Aternos'tan yenileceğim.
Ben Ether'i de çekeceğim.
Heh, şöyle ya. O ok çok iyi. Aa, zehir oku verdi 5 saniyelik. Çok iyi. Zümrüt çok iyi.
Kanka bende 13 tane zümrüt oldu bunları kıra kıra.
Bal şişesi işe yaramaz ya.
Başlasın ne işimize yarar oğlum?
Ne işimize yarar?
Hiçbir işimize.
Oo. Yardım et, esintiler saldırıyor. TP at bana, TP at çabuk burada adam.
Siz kime sal? Bart uzaklaş, Bart uzaklaş.
Yıldırım Creeper ol, yıldırım.
Ha doğru. Birazcık şey bekle.
Ay şarjlı işte.
Çünkü sen artık bir
Ya Aternos'un
Anladım ben.
istasyonsun.
reklamına da şimdi öl.
Gücüyle güçlendin. 5G'ye hazırsın.
Onunu avradını.
Hazırım hocam. En yüksek fiber.
Patlattım. Dikkatli ol sen. Nerede o esinti? Esintiyi patlattım.
Helal be.
Yaklaşmayın lan. Kanka anahtar verecek, onları al tamam mı? Ama güçlü anahtar vermeyecek.
Ay sana vurdum.
Çünkü şeyimiz yok.
Aynen biraz kötü ya. Keşke girmeseydik direkt. Kötü kehaneti alsaydık ilk.
Kanka burayı kaydederiz. Kanka biliyor musun? Aşırı epic fight. Yalnız bir şey dönüş ya. Böyle çok sıkıntı.
Onun avradını.
Ben bir şey yapmadım kanka. Nasıl öldün ya? Ha verdi anahtar.
Ya hayır ya.
Sınama anahtarı verdi. Şuradan da vermiş.
Pantolonum kırılmış mıydı benim?
O kırılmamıştır.
Ha tam burada, tamam.
Nerede? Allah Allah pardon.
2, 3. Nerede lan? Ya su kovam yok ya.
Kanka bir tane büyü çıktı ama ne çıktı bilmiyorum. Eklem bacakları kıyameti. O altın elma.
Ha kal.
O. Sen nasıl attın lan onu? Ha esintiye mi dönüştün?
Ne atıyor ki?
Sen nasıl onu Ha. Lan! Oğlum aşırı iyi, ben bir şey buldum. Bir dakika, ben kendi altıma yaparsam uçar mıyım? Uçarım. Ve fall damage de almıyorum.
Oğlum ben esinti kesmedim mi hiç ya?
Kesmişsindir.
Nasıl kesmedim ya? Ay!
<laughs> Ay. Aa, dur. Şunu açalım. Bakalım ne çıktı.
Aa dur açalım dur.
Kanka bitti. Benim anahtarlarım.
Müzik diski verdi. Neymiş bu? Prepiricici öyle bir şey. Demir göğsü koruma 1.
Kanka o
Koruma 1 bir de neydi? Kırmızı 1. Şu ne?
Nereye?
Aaron Jerov Precipice.
O bildiğim kadarıyla bayağı nadir. Neyse köyün waypoint'i var mı sende?
Hayır.
E nasıl gideceğiz ya?
Gitmeyelim. Aa beleş kalkan var.
Kanka bir saniye benim orada kedim olması lazım da benim map yok.
Aa yeni kalkan oldu, çok iyi. Onunla sıfır kalkan yaptım.
Kanka hunileri toplasana, demir farmında falan çok işe yarıyor.
Ya Ahmet alma. Ya Ahmet. Hah, aldım.
Şablon mu çıktı? Şablon mu çıktı?
Evet.
O çok nadir bir şablon kanka.
Biliyorum. O yüzden aldım direkt zaten. Lan balta balta balta. Baltayı... Ha tamam ben de tamam. Çok iyi.
Of. Niye sende?
Balta lazım bana. Balta lazım bana çünkü.
Bir dakika. Oğlum tavana çarp. Oğlum bu niye bu kadar kum var sende?
Bekle dur şey.
Oha, MLG yapıyorum böyle kanka. Bak şimdi izle. Hop geliyorum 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 geliyorum. Hop normalde böyle düşüp hasar almıyormuşuz zaten.
TP'len bana, köyün oradayım.
Fall damage al.
Köyün oradayım. Oğlum canım çok az, yapma ya.
Kanka gürz bulursak var ya aşırı iyi bir şey bu.
Harbiden.
Bak şimdi. Bak Demir Golem. Demir Golem bana niye sinirli? Demir Golem Bey beni bırakır mısınız efendim?
Efendim işi.
Abi ben şöyle arıya dönüşürsem kızar mı bana?
Oy. Çok korktum lan. Aa benim kankam nerede lan? Muhittin'im.
Abi arı gitmiş. Arı benden gitmiş.
Hatırladım.
Neyse madene ineriz.
Golem kesmem lazım. En acilinden golem kesmem lazım.
Golem bana çok sinirli zaten.
Vazgeçtim, kesmeyeceğim. Helal lan.
Niye bana sinirli diye mi amık?
Yo şey demirim varmış ya. Kova yapacaktım da.
Uf. Abi epic fight, epic fight. Yaratıklar niye bana saldırıyor? Ben Enderman değil miyim?
Endermenler saldırıyor zaten yaratıklar.
Hayır lan nerede sal?
Yalan.
Demir golem var ya. Bir gram zar zor hasar vuruyor demir golem var ya. Oha! Oğlum canım çok hızlı doluyor.
Neyde?
Şeyde adını unuttum. Neydi lan onun adı?
Enderman.
Aha.
Kaç dakika olmuş? Lan 24 dakika olmuş. Ekranı yakalamamış olabilir biliyor musun?
Ciddi misin?
Ciddi diyorum. İnşallah yakalamıştır da. Uf, yoruldum.
Yere seslendim ve artık demiyorlar değil mi?
Aynen. Kötü kehanet iksiri var bende. Ahmet. Kötü kehanet iksiri var bende.
Ciddi misin?
Ha? Ne?
Sensin diyordum ki
Lan eşyalarım yok.
kanka Creeper uçurdu ya sen hani.
Ya. <laughs> Ya.
Patlamayacak mı Creeper'a?
Ne geliyor? Fik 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 fik. Ay. Ay bana vuruyorlar.
Demir kılıç sana sinirlenmiş.
Oğlum öleceğim, vallahi öleceğim. Vurdurmam kendime.
Vurdurmaz mısın kendine?
Evet. Canım az, acayip az. Yarım kalbim var. Tavuk falan oldu he. Ya oğlum beni bir salın ya.
Bana biri mi yaptı? Hanginiz bana sıktınız lan? Hangi göt lan o? Hangi göt lan o?
Ya oğlum ya yeminle başlayacağım ya. Ha iyi sen değilmişim bu.
Benim
<laughs> Ay eşyalarını çalacağım, eşyalarını. Ahmet eşyaları hadi be yemedi.
<laughs> Yemezler lan, gel lan buraya.
Aa benim elmasım vardı, elmasımı almayı unuttum, dur.
Yemezler lan. Gel lan buraya. Oğlum bana sıkıyorlar. Sakin olun beyler.
Hayır, elmasımı düşürdüm senin yüzünden.
Sikeceğim seni de.
Ayıp.
Değil ya abi. 2 saattir bana sıkıyor ya.
Am am am.
Oğlum biz dostuz dost.
Ya yürü şuradan ya.
Dostuz biz dost.
Ahmet canım bir.
Var yaklaşık.
Ya Ahmet, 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 Ahmet.
<laughs> Niye ölmedin lan?
Canım bir.
Canım bir olduğu için mi ölmedin? Bu arada bana birazcık ekmek toplar mısın?
Ya çek şuradan.
Benim ekmeklerim.
Aa!
Bizim ekmeklerim.
Öleceğim. Allah çarpsın öleceğim. Aa, yürü ha. Lan oğlum ya, oğlum adama saldırsana sen ya. Lan oğlum yarım kalbim var.
Kanka ben dost. Ben onun dostuyum.
Lan yarım kalbim, tamam.
Kanka ben onun dostuyum.
Dostumun dostu dostumdur. Dostumun düşmanı dostumun düşmanı dostum ne?
Dostumun düşmanı, pardon düşmanımın dostu dostumdur.
Ne alaka? Ha aynen anladım.
Amerika'nın sözü.
Kim Amerika? Ben mi Amerika'yım?
Hayır sen.
Ay çok. Aa benim elmamla altınım da vardı. Dur hazır aklıma gelmiş ki onları da alayım.
Ana... Kanka nereye basıp shift yaparsam oraya TP'leniyor direkt. Hiçbir şey dinlemiyor başka. Beni salar mısınız Iron Golem Bey? Eğer salmazsanız ise
Yalnız sen özel yetenekleri shift'le mi kullanıyorsun?
evet ben özel yetenek shift'te kullanıyorum.
Benim R.
Demir Golem bana saldırmayacaksın değil mi?
Yok lan 3 5 tane mi ne vardı?
Beni şu şekilde görsün de Demir Golem biraz korksun. Hayırdır bu ya?
Neyse ben kendime golden apple yapacağım.
Ne?
Tabii.
Senin Golden Apple yapacak paran mı var?
Evet. Bitti ama.
Yani sen zenginsin.
Bitti ama.
Artık fakirsin o zaman.
Evet.
Fakir.
Ayıp.
Kanka bak şimdi öyle bir şey deneyeceğim ki bak. Enderman'le havaya göz atıp demir goleme dönüşüp hasar almayacağım. Dun dun dun.
Ne demek toplayayım o sıra bende? Ooh, Asa you crazy, Ana you crazy, you ma to afentren. Molaka traka, molaka traka, ana you venden great.
Siz Mustafa ile küstünüz mü?
Azıcık.
Azıcık nasıl oluyor?
Ben onu sevmiyorum çünkü.
Küstünüz.
Söylesene lan.
Ney?
Siz niye küstünüz Musti ile?
Bilmiyorum ki. Hemen zaten sevmiyorum onu.
Nasıl bilmiyorum. Lan niye küstünüz diyor. Ben zaten sevmiyorum onu diyor. Hayırdır birader? Ha?
Vay sen ben daha çok...
Kavga mı çıkartmak istiyorsun?
Tamam sen daha çok seviyor musun Mustafa'yı?
Ben öyle bir şey demedim. Ben şu anda kimi dövüyorum biliyor musun?
Kime?
Iron Golem olarak Iron Golem'le vs atıyorum. Hadi kim daha güçlü?
Ölmezsen iyidir.
Bu köyün delisi kim? Bu köyün delisi benim lan.
Öldüremedi.
Dinlemiyorsan siktir git. Önünde köylü kesince demir golem sinirleniyor. Ama köylülerin önünde demir golem kesin
Oğlum Trial Chamber'ın içinde ağaç var.
çattı. Nasıl bu? Neyse toplayalım.
Aa okum da vardı benim. Bayağı bir okum da vardı.
Toplayalım, toplayalım, toplayalım. Ben ağacı sömürdüm az önce Trial Chamber'ın içindeki. İnşallah burada. Kanka bak şimdi bak şeyi atıyorum. Yumurtayı. Sonra inşallah şey çıkmaz diyorum içinden.
Yay.
Senin yayın yoktu lan.
Vardı vallahi vardı. Kendim craft ettim hatta. Video öncesi ama.
Seni döveceğim.
Andıl bıldır, andıl bıldır dır, ana yosey, ana şovun, ana yosey.
Kanka bana binebilir misin?
Aa. Git.
Elim boşken.
De oğlum, de oğlum, de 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 de.
<laughs>
Ay. Bu ne lan, ilk defa görüyorum.
Kanka Trial Chamber. Aa! Siz hayırdır lan?
Oğlum inemiyorum üstünden.
Hayırdır? Kimin?
Senin.
Ben değilim o.
Çık geri yap.
Kanka benim üstümde değilsin. Ben zaten at değilim ki.
Oğlum üstündeyim. <laughs> F5 yap.
Değilim. Ben esintiyim birader.
Ya F5 yap bir.
Yaptığım hiçbir şey yok.
Lan nasıl? Çık geri yap bir.
Sadece yiyorsun rastgele.
Çık geri yap. Heh tamam. Ha sonunda ya.
Yaptığım hiçbir şey. Ananı gibi ölüyorum bak.
Ben öldürdüm.
Kanka bunlar benim dostum. O yüzden sana saldırıyoruz hep birlikte.
Dostumun dostu dostumdur. Dostumun düşmanı dostumdur. Ananı avradına. Has.
Parlat ne lan? Kanka benim 36 tane zümrütüm oldu bu arada.
Aa. Ananı öleceğim. Golden Apple diyeceğim acil. Acil Golden Apple yemem lazım.
Kanka adamları şeyle öldürüyorum. Şu altlarına attığım şeyle.
Rüzgar topuyla.
Aynen. Bak uçuyor. Lan diğere düştü. Lan ben dostum.
He sen misin o?
Oğlum senin Alzheimer'ın mı var bilmiyorum ama.
Kalkanım yok. Kalkanımı alacağım. Hayat biraz hızlı gidiyor. La hayır, hayır canım çok az, canım çok az yapma.
Merhaba, yanına geldim. Geliyor. Sana sıktı.
Lan fırtına çömlek parçası ne?
Sana sıktı ve ben seni kalkan çekerek koruyorum.
Fırtına çömlek parçası ne?
Çömlek parçası işte. Sen bana vurdun.
Değerli mi üstü sarı?
Çok bilmiyorum diye.
Nautilus kabuğu da. Allah.
Kanka merdivenden çıkarken. Hey, hey, hey.
La oğlum ya bir yürüyün gidin şuradan.
Sen Bartu'ya Bartu'yu salın, Bartu'yu salın, Bartu'yu salın yoksa hepinizi uçururum.
Oğlum öleceğim.
Bartu geliyorum. Kanka ben demir golem olup hepsini dövebilirim. Merak etme. Senin amına koyayım. Vaha, va, va. Hayır, hayır, yardıma ihtiyacım var.
Yukarıdan demir sesleri geliyor.
Hayır. Beni dövemezsiniz. Abi beni dövüyorlar. Abi ben artık şarjlı bir creeper'ım. Amına koydum.
Oğlum beni öldürüyordun.
Öl lan. Kanka anahtar vermiş. Aldım onları. Ölün lan. Kanka bu arada benim 41 tane zümrütüm var.
Gecelerde iyi Aa! Aa öleceğim. Oğlum yarım kalbim varken game mode'a geçtim biliyor musun?
Sen şebeksin. Kanka 44, 47, 47 tane, tam 47 tane şeyim var.
Lan oğlum. O nasıl oldu ya?
Bartu'yu bırakın lan.
Oğlum zombi he şuradan.
Bartu'yu bırakın.
Ana.
Bartu'yu bırakın. Pardon.
Ahmet!
Eşyaların duruyor.
Pardon.
Ha ben normal şey olmuşum. Creeper. Tamam. Pardon.
Ya yeter Ahmet, yeter ya.
Bartu mu? Bartu'yu sal. Bartu 50 tane şeyim var. Nasıl? İyi mi? Zümrütüm. Buralarda bu mevsimi yaz mı? Bu nameler dans mı caz mı? Uf.
Oğlum kaç dakika oldu lan video? Oğlum video 36 dakika olmuş ya. Çok fazla.
Dur.
Mesela ben çıkıyorum. Ana.
Nereye çıkıyor?
Oğlum videoyu bitirem. Evet arkadaşlar.
Hayır, iyi o zaman çıkış yapmak için dur bir.
Video bu kadar da.
Hayır, kaplumbağa çıkış yapacağız. Kaplumbağa yapmadan önce.
Evet arkadaşlar.
Ayrıca game mode'dan çık. Ayrıca game mode'dan çık.
Video bu kadar da görüşürüz.